Merhaba arkadaşlar, ben Define Kralı. Arkadaşlar, Diyarbakır'dan gelen kuru kafa işaretini çözeceğiz. Bir de bakın bu siyah lekeleri görüyor musunuz? Bu siyah lekenin anlamı ne biliyor musunuz? Bu siyah lekelerin. Siz bunu doğal oluşum zannediyorsunuz değil mi? Değil. Bu siyah lekelerin anlamı burada bir müjde var demektir. Oda, tünel, kasa. Burada bir müjde var. Ama burada olur, ama burada olur, ama burada olur, ama burada olur, ama burada olur. Yani kayadaki siyah leke burada müjde var demektir. Kesin olur yani. Bir de bu siyah lekenin içerisinde etrafta belli noktalara bakan gizli yüzler olur. Mesela burada bir çift göz olur. Bu böyle karşı tarafa bir yere bakar. Direkt mal olur. O zaman direkt mal olur. İkinci bir husus. Bakın burada düştü düşecek bir kaya var. Düştü düşecek bir kaya. Bu kayanın anlamı bakın düştü düşecek. Yani bu aşağıya düşecek. Düşecek pozisyonunda, düşecek pozisyonunda olan kayalar tuzak işaretidir. Gerek bu kayanın, bakın bu kaya ayrıyeten bir define işareti. Bu kayanın üzerinde en az 40 tane figür var. Şu kadarcık kaya en az her bir definesi bir küp olsa 15 kiloluk 40 tane küpten bahsediyor. Şu kadar bir kaya. Kaya büyüdükçe define sayısı artar. Ama bu kaya merkezi işaret. Gelmiş yüksek bir yere koymuş. Bundaki gizli göz bu tarafta 400 metre bir yere bakar. Bu tarafta 400 metre bir yere bakar. Bu tarafta 400 metre, 300 metre bir yere bakar. Bu tarafta, bu tarafta bir yere bakar. Yani merkezi işaret, etrafı gören işaretler direkt gizli gözlerin baktığı yerden mal olur. Bakın bu bir köstebeğe benziyor. Bakın bu bir köstebeğe benziyor. Şimdi telefon simetrik olmayınca bakın burada dişi olan köstebek var. Gördünüz mü? Dişleri bu. Bu köstebeğin dişi. Bakın köstebeğin gözü de burada. Bakın beyaz horasan lekesi gibi. Değil mi? Bu da köstebeğin sol eli. Tırnağı. Bak tırnak. Köstebek.
Bakın kafa yapısı da aynı köstebek. Köstebek ne demektir? Yeraltı şehri. Saklı yeraltı şehri. İçerisinde odaların, hazinelerin, kiliselerin olduğu yeraltı şehri. Nereye bakıyor bu köstebek? Tam şu tarafa bir yere bakıyor değil mi? Karşı tarafa. En az 500-600 metre ileriye bakıyordur. Burası yüksek bir yer ya. Yeraltı şehrine bakıyor. Aynı zamanda bir kayada bir figür olmaz arkadaşlar. Burası köstebek olur. Arka taraf kartal olur. O da başka yere bakar. Orta taraf insan yüzü olur. O da başka yere bakar. Burada önemli olan gizli gözlerin baktığı yeri bulmak. Gizli gözleri bulmak. Gözler yalan söylemez. Bakın gördünüz mü köstebeğin dişini? Canavar gibi dişi var. Bakın şimdi burada ne var? Bakın köstebeğin dişi oldu size bir yüz. Bakın şimdi. Bakın. Burada bir göz var. Gördünüz mü? Bu köstebeğin dişinin üstüne göz koymuş bak. Bu da başka bir yere bakıyor. Bunun baktığı yere gidip alan taramayı kullanacaksın. Definecilikte çift alan tarama olmazsa olmaz. Bakın burada da bir çift göz var. Bakın küçücük, gördünüz mü gözü? Bakın kaç çeşit göz var. Gördünüz mü gözü? Göz çeşitlerini gördünüz mü? Bakın bu da oluyor sana bir köstebek. Gördünüz mü? Yani bir tane diş var. 3-4 tane yüz var. Ama o yüzler o dişe bağlı. O dişle birlikte yüz oluşturuyor. Bu Horasan harcından arkadaşlar, bu Horasan, bakın burada da var. Horasan harcından anladığımız kadarıyla bu harç stili eski Yunan. Evet, burada da bir gizli göz var. Eski Yunan define işareti arkadaşlar. Yani Büyük İskender'in gelip istila ettiği, yaşadığı bir işarete benziyor. Yani bu kayanın üzerinde çok işaret var. Bir de şöyle bir şey var. Böyle bir el var. Şöyle gelmiş. Şu sağ el. Bakın şu el, şu sağ omuz. Bu büyük bir kafa. Yine dişler burada. Bakın şimdi şöyle dediğim gibi bir yüz yapıyor. Sonra bu şekilde bir de şurada bir göz var.
Şu kafa. Sonra bakın burada bir göz var. Şurada bakan göz var. Şurada bakan göz var. Şu sağ omuz. Bu koca kafa. Yani bu taşı koymuş, simetrik olarak buraya yerleştirmiş. Gizli gözlerin baktığı, buradan her gözün baktığı yere böyle dürbünlü silahla nişan alıp ateş edeceksin. Gece izli mermiyle. Direkt definelere patlar o zaman. <laughs> Şimdi bakın. Burada hani dedim ya, siyah renklerin içerisinde gizli yüzler olur. Baktığı yere bakın diye. Bakın burada bir tane var. Bu gözün böyle bir kafa var. Bu gözler baktığı yerde direkt malın kendisi var zaten. Ne yapıyor biliyor musun? Diyelim ki bir kamyon hazine var ya, onu toplu halde gömmüyor bazıları. İşte böyle bir işaret yapıyor. Diyor ki 300 metre bu tarafta, 500 metre bu tarafta, 600 metre böyle işaret yapıyor. Küpü dağıtıyor yani. Hazineyi dağıtıyor. Yani buradaki yaratığı anlayabildiniz değil mi arkadaşlar? Yani şimdi bakın. Burada sıra dışı renk arayın. Sıra dışı. Bakın burada beyaz horasan damlaları var. Bakın şunlar beyaz horasan damlaları. Bakın. Diğer tarafta yok. Zıt renk. Şurada bakın şurada biraz daha koyu renk kullanmış. Koyu renk. Zıt renk kullanmış yani bir damla. Hani kendiniz şöyle düşünün. Buraya da bir kapı var. Her yer aynı renk. Aklınızda kalması için ne yapıyorsunuz? Zıt bir renk leke çalıyorsunuz. Ya da yumurtayı atıyorsunuz kayaya, kırılıyor. Orada lekesi kalıyor. Şimdi bu leke niye burada var? Bunun birinci nedeni yön veren simge burada. İkinci nedeni de kapının burada olduğunu söylüyor. Yani leke burada, kapı da burada bir yerde. Ya da burada bir yerde.
Ya da burada bir yerde. Ya da burada bir yerde. Ya da burada bir yerde ama lekeye yakın. İşte lekeleri takip ederseniz zıt renkleri direkt define yerini bulabilirsiniz. Evet arkadaşlar bakın buradaki her kaya define işareti. Bunlar eski Yunan işareti arkadaşlar. Bakın burada da zıt bir leke var. Bakın. Burada da zıt bir leke var. Bunun anlamı burada mal var demektir. Bu daire içerisinde bir yerde mal var demektir. Unutmamak için bu zıt lekeyi kullanıyor. Hep aynı renk olmayabiliyor. Yani rahat fark edilebileceği bir lekeden bahsediyor. Şimdi gelelim arkadaşlar. Gelelim bu taşa. İşte bu taş da merkezi işaret. Çünkü yüksek konuma konmuş. Bu taş ne taşı? Bakın bu taş da bir kuru kafa. Çenesi bu. Ağzı bu. Bu bir kuru kafa. Yani kuru kafa ne demektir? Tünel demek, tünel. Tüneldeki hazineler demektir kuru kafa. Lan bu uzaylıya benzedi. Uzaylılar mı yaptı acaba bunu? Arkadaşlar bakın. Uzaylılar, cin, büyü, tılsım bunlar hep yalan. Bunlar hep yalan arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar cadı, cin, büyü, tılsım, musallat bunlar gibi şeyler yaratılmış aciz kulların yarattığı hikayeler, destanlar, hayal ürünleri. Mesela örümcek adam değil mi? Günümüzde örümcek adam var. Elinden ağ fırlatıyor, apartmandan apartmana sıçrıyor. Neymiş de bir böcek ısırmış. Süpermen gözünden lazer şey yapıyor, binaları delip geçiyor. Mesela Batman. Yani bunları kim yazdı? Senaristler yazdı. Yani insanın hayal ürünü. Aslı olmayan ama yaratılmış aciz kulların yarattığı hayal ürünleri. İşte definecilikte neymiş de cin varmış da, büyü varmış da, tılsım varmış da, işte gömerken buraya büyü yapmışlar da. Yahu kardeşim, defineyi gömen adam senin benim gibi Allah'ın aciz bir kulu. Çoğu eşkıya. Adam gitmiş çiftliği basmış, herkesi öldürmüş, toplamış gelmiş, gömmüş. Yani cine hükmedebilecek bir insan olsa zaten o insan ölmezdi. Yani Bakın bu cin, büyü, tılsım muhabbetinden kafayı yiyenler var. Boşananlar var. Yani şimdi siz üniversiteye girin, sınıfa deyin ki ben cin gördüm deyin, sizi akıl hastanesine yatırırlar. Yani şimdi cadı, cin, büyü, musalla bunlara inanıyorsunuz ama bunları gördüm diyenlere deli diyorsunuz. Yani bir kere kendiniz çelişkidesiniz. En iyisi görene kadar inanmayın. Garanti yani. Zaten bu cin, büyü, tılsımı nerede okul okumamış kişiler var, onlar görüyor. Hiç milletvekiline bu cin girmiyor. Belediye başkanına girmiyor. Hakim savcıya, parti başkanlarına cin uğramıyor. Nerede bir fakir var, ilkokul terk mezun var, cahil var, ona giriyor. Herhalde cinler fakir seviyor. Şimdi uzayda bir mekiğimiz olsa, en uzak yerlere gidip bakabilme şansımız olsa, dünyaya benzer dünya ya da onların içerisinde yaşayan insanları görme şansımız olsa ki bugünkü teknolojiyle bu mümkün değil. Ama ileride mümkün olabilir. İleride mümkün olabilir. O zaman deriz ki ya işte biz gittik, dünyaya benzeyen bir dünya vardı. İşte videosunu çektik, ettik. Deriz ki tamam. Tamam. Yani dünyaya benzeyen bir dünya vardı. Gittik videosunu gördük, indik konuştuk, kahve içtik, çay içtik falan, tamam dersin. Dersin ki uzaylılar var. E şimdi ulan kendi mahallesinden çıkamayan adam, kendi mahallesinden çıkamayan adam kalkıp size diyor ki uzaylılar var. Ulan sen görüyorsan ben niye görmüyorum? Senin benden üstünlüğün ne? Hiçbir insan, hiçbir insandan yaratılış olarak bir yetenek olarak üstünlüğü yoktur. Yani bir insan uçabilir de görünmez olabilir de öbürü görünür, öbürü uçamaz diye böyle bir yetenek yok. Yani anlayacağınız her insan aynen çırılçıplak doğar, beden çürüyücüdür, çürür, ölür, gider. Mesele bu arkadaşlar. Yani bir şey iddia ediyorsanız göstermeniz lazım, değil mi? Bugün mahkemeye çıktığınız zaman Ne yapıyorlar? Delil olarak mahkemedeki video kayıtlarını izliyorlar, belgeleri izliyorlar, yazışmaları izliyorlar. Doğru mu? Onun için bakın cin, büyü, tılsım diye bir olay yok. Ama başka dünyaya benzeyen gezegen var mı yok mu? Onu bilemem. Çünkü niye? Başka gezegenlere gidecek mekiğimiz yok. Onun için bu konuda peşin konuşmam. Bakın peşin konuşmam. Ama gördüm diyen bana gösterecek ki ben de gördüğüme inanayım, değil mi? Mantık bu yani. Görmeden gördüm diyen adam aklını yitirmiştir. Onları ciddiye almayın. Bir adam uzaylı var diyorsa, görmediyse, sana da göstermiyorsa o aklını yitirmiş yani. Varsa göster ulan. Evet arkadaşlar. Burada bir adam karşı tarafa bakıyor. Bunun baktığı yerde bu kuru kafaya. Bunun baktığı yerde tüneller var. Tünellerin içerisinde hazineler var. Evet. Yani bu işaret de arkadaşlar bakın. Bu işaret de üzerinde gizli figürleri olan, gizli gözleri olan, çeşitli hayvanlar olan bir işaret. Bakın. Şu gözü gördünüz mü? İşte bütün mesele bu. Bakın şu gözün güzelliğine bakın. Yaklaştırıyorum. Gördünüz mü? İşte bu gözleri görmek mesele. Bu gözler yön verir. Baktığı yer kontrol edilir. Bakın. Bakın burada da bir yüz var. Görüyor musunuz? Burada da bir yüz var. Şöyle. Bu adam sarı saçlıymış arkadaşlar. Bu adam öküz kafalı bir adama benziyor. Buna demişlerdir oğlum sen ne öküz kafalısın ya. Ya gerçekten çok öküz kafalı bir adamsın ya. Bakın şu gözün gizliliğini gördünüz mü? Bakın. Şu gözü saklamış. Öküz kafalı adam şu gözüyle bakıyor. Bir de bununla bakıyor. Ne tarafa? Böyle karşı tarafa bakıyor. Evet, burada ne var arkadaşlar? <clears throat> Burada bakın, burada çok enteresan bir şey var. Burada bu şekilde kulakları olan, boynu ta gelmiş böyle uzatmış, şurada ağzı olan böyle bir Şöyle gözü olan, şöyle boynu olan, boynu buradan gelmiş böyle. Şu da ayağı, bakın bu da sol ayağı, bu da sağ ayak. Böyle uzatmış, böyle bir süt emer gibi bir ayının kafasına benzeyen yavru ayının boynunu uzatmış süt emer gibi, annesinden süt emer gibi bir pozisyonu var. Ayı ne demektir? Ayı dereye git. Derede, dere kenarında bir mağara bul. Onun içinde hazineler var demektir. Bir de bu işaret neyi simgeliyor? Bakın. Şimdi bunun üzerindeki gizli bakılan yerlere baktık. Bakın şu şekilde bir dağ var. Ya da kayalık. Aynı bu şekilde burası böyle bir düz, biraz girintili burası. İçeri doğru basmış. Şu şekilde burası böyle. Şura şöyle kavisli düz. Şöyle. Aynen simetrik olarak şurada şöyle bir şey var. Simetrik olarak burada altında büyük bir kaya var. Kaya kahverengi. Bu şekilde bir dağ var. Bu dağ bu kuru kafanın baktığı yönde, bu tarafta. Bu dağ ne kadar büyük peki? Bu kayalık. Buradan buraya kadar ölçtük. Her santime 1 metre koyduk. Dağın ya da kayalığın büyüklüğünü gördük. Buradan buraya kadar ölçtük. Dağın yüksekliğini her santime 1 metre koyarak dağın yüksekliğini bulduk. Bu dağı bulacağız. Bu dağı bulduktan sonra işte bu gizli gözlerin olduğu yer var ya. Bakın işte buradaki gizli gözlerin olduğu yer, ağzın olduğu yer. Bakın burada kaç tane gizli göz varsa bu gizli gözlerin olduğu yerde bu dağda, dağın altı bu ha. Bakın dağın burasında böyle büyük bir boşluk var. Bu dağı bulduk mu arkadaşlar? Bu sarı noktaların, gözlerin düştüğü yerde defineler var. Peki bu kuru kafanın ağzının olduğu yerde ne var? Tünel var. Yani bu dağda tünel buradaymış. Gözlerin düştüğü yerde ne var? Oda var, kasa var. Anladınız mı olayı? Mesela adam şuraya bir şey koyacak ya, buraya bir tane göz yapıyor böyle. Burada odayı denk getiriyor. Burada oda var demektir yani. Anladınız mı şimdi olayı? Bakın mesela bu dağın Diyelim ki şurada tünel var ya, tam burada tünel var. Bakın burada tünel var ya. Adam buraya göz yapıyor. Kuru kafayı getiriyor. Böyle ağzı buraya, gözlerin olduğu yere de odayı denk getiriyor. Anladınız mı şimdi? Yani hedef bu dağı bulmak. Burada milyarlarca define işareti var. Burada her kaya define işareti. Düşünün, her kaya. Kaç medeniyet gelmiş geçmiş. Evet, Diyarbakır'a sevgiler saygılar. Diyarbakır candır. Bakın burada yüz üstünde yüz var. Bakın yüz üstünde yüz var arkadaşlar. Yani bir tane yüz var ama kaç tane göz var? Gördünüz mü? Şu da ağız, bu da ağız. Ya bir tane yüz var. Bir tane yüz var. Ama 3-4 tane yüze dönüyor. Evet, kuru kafa. Tünel dolu hazine. Bana o tüneli getirin. Diyarbakır candır, gerisi heyecandır. Diyarbakır'da ne kadar define var? En az 70 milyar. Ha, bana inanmıyorsan git say. Şu kayada 300 tane değişik yere gömülmüş define var mesela. Bak 300 tane. 300'den saymaya başla. Evet arkadaşlar, farz edelim ki burası bir kuyu. Şimdi kuyu hareketini göstereceğim. Yani kuyunun içinde ya da kenarında, iç kısmının kenar tarafında define var mı yok mu? Kuyunun derinliği ne kadar? Kuyunun içinden duvara saklanmış bir hazine varsa ya da bir tünel varsa bunu nasıl tespit edebiliriz? Şimdi derinlik alalım. Bakın. Şimdi geldik kuyu. Ne yaptı? Duvar yaptı. Bir adım attık, açtı. Kuyunun ortasında çarpı yaptı. Şimdi metal varsa bakalım kaç metre derinlikte. Geri geliyorum. Ne oldu? Kuyunun ortasında metal yok. Hava var. Havaya çarpı yaptı. Metal yok. Kuyunun büyüklüğünü ölçelim şimdi. Bakın kuyunun büyüklüğünü ölçüyorum. Gördünüz mü? Yani kuyunun büyüklüğünü ölçüyorum. Peki kuyunun derinliğini alacağım. Duvar hareketinden geldim. Duvar yaptı. Ayaklarım oynamıyor artık. Şimdi geri gidiyorum. Bakalım kaç metre derinlikteymiş. Buradan buraya kadar düştüğüm zaman zaten burayla burayı düştüğüm zaman derinlik yok. Yani burada bir kuyu yok. Yaklaş, üstten çek abi. Bu zaten bir kuyu değil. Bu bir conta. Araziye koymuşlar. Ama kuyu hareketi yapıyor. Şimdi şuradan çek. Şimdi ver 1 TL. Bak şimdi kuyuda metal varsa nasıl olacak şimdi?
Şimdi kuyuda metal varsa arkadaşlar yaklaştır abi. Bir TL'yi koyduk şöyle. Tamam mı? Bakın şimdi derinliği nasıl verecek? Geldik. Duvar yaptı. Adım attık, açıyor bak. Sonra ortada çarpı yaptı. Şimdi bakın. Geri gittim. Yarım adım. Tekrar gittim. Evet, bu sefer derinliği verdi. Buradan buraya kadar düştüğüm zaman ne oluyor? Bu kadar boşluk kalıyor. Definenin boşluğu. Anladınız mı şimdi? Mesele bu. Ama çubukları böyle tutuyorum ya. Buradan yere kadar 90 santim 100 santim düşeceksiniz. Kalan mesafe define derinliğidir. Evet. İşte kuyu hareketi bu. Derinlik alma hareketi bu arkadaşlar. Dur dur.